Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhallebili ıslak kurabiye yapacağız. Öncelikle tatlımın şerbetini hazırlamakla başlıyorum. Çünkü şerbet soğuk, tatlım sıcak olacak. Bir tencerenin içerisine 2 su bardağı toz şekeri, 2,5 su bardağı suyu ekleyip ocağa alıyorum. Kaynadıktan sonra içerisine birkaç damla limon suyu damlatıyorum ve 10 dakika kadar kaynattıktan sonra şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Şerbetim soğurken hamur yapımına geçiyorum. 125 gram margarin, 1 tane yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı da toz şekeri ekleyip elimle karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra içerisine 3 yemek kaşığı kakaoyu da ekleyip tekrardan elimle karıştırıyorum. Karıştırma işlemim bittikten sonra karışımıma kontrollü bir şekilde un ekliyorum. Ben öncelikle 2,5 su bardağı un ekledim. Daha sonra bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyorum ve yoğuruyorum. Kulak memesi yumuşaklığını aldıktan sonra hamurumu yağlamış olduğum dikdörtgen borcamımın içerisine yuvarlaklar elde ederek koyuyorum. Bu işlemi bütün hamur bitene kadar uyguluyorum. Daha sonra 180 derece önceden ısıtılmış fırında 20-25 dakika kadar pişiriyorum. Muhallebisi için 3,5 su bardağı süt, yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağından bir parmak fazla unu ocağa alıp sürekli karıştırarak pişiriyorum. Daha sonra soğumuş olan şerbetimi sıcak olan tatlımın üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Tatlım şerbetini çekerken muhallebinin içerisine bir paket vanilin ekliyorum ve tekrardan karıştırıyorum.
Topa girmiş, çocuğu yana düşürdüysem ne var?
Ve ocağın altını kapatıyorum. Muhallebimi soğutmaya bırakıyorum. Muhallebim soğuduktan sonra şerbetini çekmiş olan tatlımın üzerine bir kaşık yardımıyla bu şekilde koyuyorum.
Ve benim tatlımın son görüntüsü bu şekilde. Hem görünüşü hem tadı hem kıvamı çok güzeldi. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.